on milyon nüfuslu bir kentte bir aydır hayat durdu. Çin'deki koronavirüs salgınının merkez üssü Wuhan hayalet şehre döndü. Wuhan'da çekilip Çin devlet medyasında yayınlanan belgesel, virüsün vurduğu şehirden özel görüntüler sunuyor.
半年可提怕，出门应把口罩戴，归家必把外衣摘。
Belgeselde sokakların boş olduğuna dikkat çekilirken hastanelerdeki kalabalık virüsün ne kadar etkili olduğunu da gözler önüne seriyor.
Transferred from Wuhan Union Hospital to our intensive care unit on January seventh.
Hastalarla yapılan röportajlar virüsün bilinmeyen yanlarını açığa çıkarıyor. Hastayla görüntülü telefon görüşmesi yapılıyor. Bazı hastalar öksürmekten konuşamıyor.
Dünden beri ateşim çok yüksek, hiç durmadan terliyorum. Bazı ilaçlar kullanıyorum. Az konuşmalıyım. Konuşmaya başlayınca şiddetli öksürük geliyor.
Dünyada koronavirüsten yaşamını yitirenlerin sayısı yüz bin sınırına dayandı. Virüsün bulaştığı kişilerin sayısı ise bir milyon altı yüz bini aştı. Dünyanın en büyük ekonomileri, en gelişmiş ülkeleri koronavirüs karşısında çaresiz anlar yaşıyor. Vaka sayısının beş yüz bine, ölü sayısının ise yirmi bine yaklaştığı Amerika'da adeta İkinci Dünya Savaşı Avrupa'sını andıran görüntüler kayıtlara geçti. New York eyaletindeki Hart Adası'nda toplu mezarlar kazıldı. Koronavirüsten yaşamını yitirenler açılan bu mezarlara tabutları üst üste konarak defnedildi. Chicago'da iki yüz yetmiş altı mahkumda koronavirüs tespit edilen hapishanede ise tutukluların cama yazdığı "Yardım edin, ölüyoruz" yazıları böyle kayıtlara geçti.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Ocak'ta Almanya'da, otuz bir Ocak'ta İtalya, İspanya ve İngiltere'de, on bir Mart'ta da Türkiye. Peki nasıl erken davrandık? Hemen diğer tablomuz gelsin. İtalya ilk vakanın ortaya çıkmasından otuz dokuz gün sonra okulları ve üniversiteleri tatil etti. İspanya kırk gün sonra, İngiltere kırk yedi gün sonra, Almanya kırk dokuz gün, Fransa ise kırk yedi gün sonra. Türkiye ise bir gün sonra okulların ve üniversitelerin tatil edilmesini sağladı. Hemen diğer e, grafiğimiz gelsin ekrana. İnsanların toplu olarak bulunduğu mekanların geçici olarak kapatılması da önemli elbette burada. İtalya ilk vakanın ortaya çıkmasından kırk bir gün sonra kapattı. İspanya kırk üç, İngiltere kırk dokuz, Almanya kırk sekiz, Fransa elli, Türkiye ise sadece dört gün sonra bu kapamayı gerçekleştirdi. Bir bilgimiz daha var. Kamuya açık toplu etkinliklerin kısıtlanmasında da Türkiye ön aldı. İtalya otuz dokuz, İspanya kırk bir, İngiltere kırk iki, Almanya kırk beş, Fransa kırk sekiz gün sonra bu tedbiri aldı. Türkiye ise ilk vakanın bulunmasından bir gün sonra. Ve evet, şimdi taburcu demiştik, birazdan vereceğiz demiştik ekranlarınıza. Türkiye'de çok fazla iyileşen de var. Özellikle belli bir yaşın üzerinde bu taburcular olduğunda savaşı kazananları alkışlamamak elbette mümkün değil. İşte o savaşı kazananlar.
Hani iyileştim. Sağ olsun doktorlar, sağ olsun hemşireler.
Onlardan Mevlam razı olsun. Ben onlardan razıyım.